Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bursluluk sınavına girmiş ve burs almaya hak kazanmış öğrencilerimin merakla beklediği video serisinin Nisan ayı videosuyla karşınızdayız. Heyecanla ve merakla bekleyen öğrencilerim var. Bize soruyorlar, hocam Nisan ayında burslarımıza ne kadar zam geldi diyorlar. Şimdi sizlere kalem kalem net olarak bursunuzun ne kadar olduğunu ve bu zammı ne zaman alacağınızı sizlere aktaracağım. Öncelikle biliyorsunuz Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan, Mayıs ve Haziran'da 6 aylık enflasyon rakamları açıklanıyor ve Temmuz ayına geldiğimizde memur maaşlarına zam yapılıyor. Memur maaşına zam yapılması demek burslara da zam gelmesi demek. Memur maaşına göre hesaplanıyor sevgili öğrencilerim burslarınız. Ocak ayında enflasyon %11.10 çıkmıştı. Şubat ayında 4.81 çıkmıştı. Mart ayında 5.46 çıkmıştı. Nisan ayı enflasyonu da belli oldu ve yine yüksek bir rakam çıktı. 7.25, %7.25 çıktı Nisan ayı zammı. Şimdi Nisan ayı itibariyle bursunuz ne kadar oldu söyleyeceğim. Tabi Mayıs ve Haziran ayı da açıklandıktan sonra bu bursta zam miktarı daha da artacak. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen gelelim. Nisan ayında zam miktarı toplamda %31,21 oldu. Şu anda 468 lira 53 kuruş burs alıyor öğrencilerimiz. Bu bursa şu an itibariyle %31,21 zam kesinleşti. Tabii ki Mayıs ve Haziran'la birlikte bu zam miktarı belki de %40, 45, 50'lere çıkacak. Enflasyonun açıklanmasıyla birlikte. Şu anda 146 lira zam kesinleşti. Şu an itibariyle burslar 614 lira 75 liraya yükseldi. Öğrencilerimiz hemen soracak. Hocam şimdi biz Nisan ayında 614 lira 75 kuruş mu alacağız diyecekler. Zamlı maaşlar Mayıs ve Haziran ayındaki enflasyon açıklandıktan sonra Temmuz ayında yansıyacak maaşlarınıza. Tabii ki Temmuz ayına kadar ben bu bursların 700 lirayla 800 TL arasında olmasını bekliyorum. Yani Temmuz ayına geldiğinizde 700 ila 800 arasında zam alabilirsiniz. Toplam maaşınız bu kadar olabilir. Ben Ocak ayında söylemiştim bunu, Temmuz ayı geldiğinde burslar 700-800 liraya çıkabilir demiştim. Birçok öğrencim bana inanmamıştı ama görünen o ki 700 ve 800 arasına kadar yükselebilir. Tabii biz Mayıs ve Haziran aylarında da ay ay ne kadar olduğunu sizlere aktaracağız. Bu konuda sizi bilgilendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Burslarınızı güle güle harcayın. Hoşça kalın.